Amerika'da Biden hükümeti bugün epeydir uğraştıkları tam 750 milyar dolarlık bir paketi Senato'dan geçirmeyi başardı. Onunla beraber piyasalara bir can suyu geldi. İşte Amerikan piyasaları yeşil açıldı. Bitcoin 24.200 dolarlara kadar dayandı. Onunla beraber altcoin'lerde de çeşitli hareketler görüyoruz. Peki ama bu haber piyasaların tekrar normale dönmesi, yükselmesi için yeterli mi? Kısa vadede Bitcoin ne olabilir? Altcoin'lerde ne görüyorum? Bir de işte dünya ekonomisine bu haberin ne etkisi olabilir? Bunu nasıl yorumlamak lazım? Bugünkü videoda onu konuşalım. Bir de 100 kişiye hediye dağıtıyorum. O yüzden dikkatle izleyin. Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Şimdi yeni bir hafta başı, yeni bir pazartesi, yeni bir haftalık değerlendirme videosu ile yine karşınızdayım. Bu hafta pazartesi ne oluyorsa geçtiğimiz hafta pazartesi de aynı şey olmuştu. O yüzden artık böyle kendimi tekerrür ediyorum. Hani hep aynı şeyleri anlatıyorum gibi geliyor. Ama bir sürü insan tabii benim gibi 7/24 bu piyasaları takip etmiyor. Ekonomiyi takip etmiyor. O yüzden bugünkü videoda da bir ne oluyor ne bitiyor sizlerle bunu özetliyor olacağım. Kısa vadeli Bitcoin görünümünü, altcoin'lerde olabilecek şeyleri konuşacağım. Bir de işte sektör haberlerini, özellikle Ethereum'daki gelişmeleri falan yine bir hızlıca hep beraber değiniyor olacağız. Başlamadan önce hızlıca bugünkü videomuzun sponsoru ve çekilişten bahsedeyim. Bugünkü videomuzun sponsoru CoinEx borsası. CoinEx borsası tam 100 kişiye 50'şer adet CET, CoinEx token hediye etmeye şey ediyor, amaçlıyor. Burada yapmanız gereken şey çok basit. Birincisi, bu videoyu beğeniyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. Videoyu izledikten sonra piyasalarla ilgili ne düşünüyorsunuz onu benimle paylaşabilirsiniz mesela. İkincisi de aşağıdaki linkten, benim referans linkimden CoinEx borsasına üye oluyorsunuz. Şimdi ilk gelen ilk alır mantığıyla. Şimdi ben videoyu yayınladıktan sonra aşağıdaki linkten ilk 100 kişi kim üye olup hesabını açarsa borsada otomatikman 50 CET token hesabına önümüzdeki hafta yatırılacak. Ben borsa tokenlarını çok seviyorum biliyorsunuz. Bakın BNB bile şimdi ne derler, geçtiğimiz haftadan bu haftaya %20 prim yaptı. Bence altcoin'lerde en ayağı yere sağlam basan, en riski düşük olan yatırım sepeti bu borsaların native tokenları. Bunu da yıllarca kanalda anlata anlata performansını izleyerek zaten size ispatladığımı düşünüyorum. Yani bu vesileyle siz de CoinEx borsasıyla tanışmış olursunuz. Bu token'dan bedava almış olursunuz bir miktar. Ha bir de bir trade şeyleri var, teşvikleri. Hazır üye olmuşken borsaya bu hafta cuma akşamına kadar, cuma gece yarısına kadar 100 dolarlık alım satım işlemi yaparsanız, yani işte hacminiz toplamda 100 dolar ve üstü olursa bir de bir fazladan 100 TL size bakiye yükleyecekler. CoinEx bayağı kapsamlı borsa, ihtiyacınız olabilecek her tür altcoin listedikleri gibi future'lar, staking, ondan sonra launchpad, hani hemen her tür özellik var. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Hani sadece sponsor olduğu için şey etmiyorum. Ben de severek kullanıyorum. Bu vesileyle de sizi de aramıza bekliyoruz. Şimdi gelelim piyasalara, Bitcoin'e. Biliyorsunuz bu sabah işte ABD Senatosu'ndan gelen haberle Bitcoin'de bir sıçrama oldu. 24.205 dolarlara kadar çıktı. Toplam kripto para market cap'i de 1.2 trilyon dolarlara dayandı. Ben şimdi akşama doğru bu videoyu çekerken ama işte bu yükseliş dalgasının suyu çekilmeye başladı. Geri çekiliyor. Beni biliyorsunuz zaten yaklaşık 2 aydır falan ben piyasaları olumsuz görüyorum. Bu aralardaki yükselişlerin hepsinin yalancı yükseliş olduğunu düşünüyorum. Bear market run olduğunu düşünüyorum. Böyle bir son silkeleme, ondan sonra insanları fazla polyana olanları tuzağa düşürmek için yalandan bir yukarı yönlü şeyler veriyorlar, sinyaller veriyorlar. Şu anki küresel ekonomide öyle dişe dokunur bir yükseliş olmayacağını düşünüyorum. Bugünkü harekette de zaten benim incelediğim verilere göre görüşümü değiştirmeme gerek olacak bir ne derler dişe dokunur olay olmadı. Bunu şimdi size zaten detaylarıyla anlatacağım. Orada olay, bakın mesela hatta şimdi grafiği direkt ekrana göstereyim, bir iki saniye bakın. Şimdi işaretli alanlara bakın. Biri geçtiğimiz hafta pazartesi, diğeri de işte bu hafta pazartesi olan hareket. Tamam, güzel bir pumpla başlamış ama biliyorsunuz o grafiklerde mum, candle okumayı da bilmek lazım. Burada longları hapsediyorlar abi. Yani böyle bir ağzımıza bir parmak bal çalıp sonra orada satış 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 işte dişe dokunur bir seviyenin üstünde kalmamıza engel oluyorlar. Geçtiğimiz hafta da öyle olmuştu. Böyle bir pumpla yukarı yönlü açılmıştı. Sonrasında bakın grafiğe, satış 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 bütün hafta düştü. Bu hafta da ben aynı şey olacağını düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi işte bu şey Amerika işte Biden hükümetinin işte demokratların onaylatmayı, senatodan geçirmeyi başardıkları işte Affordable Health Care Act, işte yenilenebilir enerji bilmem ne, kamu politikasında böyle 750 milyar dolarlık bir harcama bütçesini öngören tasarı onaylandı. Onunla beraber işte piyasaya para girecek, ekonomi canlanacak falan umutlarıyla böyle bir piyasaları hafiften yeşillendirdiler. Ama peki yani şimdi bu yasa tasarısı hani bugün durumu kurtarmak için hemen planlanıp yürürlüğe sokulmuş bir şey mi? Değil. Yani kanalı uzun zamandan beri takip ediyorsunuz. Siz de ya da piyasaları, ekonomik piyasaları takip ediyorsanız yani bu tasarı zaten Biden iktidar olduğundan beri meclisten sonra da senatodan geçirilmeye çalışılan bir kamu politikası. Yani o gün tohumu, temelleri atılmış, o gün işte yürürlüğe sokmaya çalışılmış bir şey. Daha bugün kapısını açabildiler, kapıyı aralayabildiler. Yani mesela Amerika'da falan kuvvetler ayrılığı var. Hatta yani sadece iktidar partisinde meclis üyesi olmak ya da senatör olmak, işte iktidar partisi başkanının, demokratların başkanı Biden'ın şey etmesinin, ne derler, ben bunu istiyorum, bunu geçirin demesi yetmiyor orada. Yani orada senatörleri, meclis üyelerini falan ikna etmek gerekiyor. Hatta yani bizim ülkedeki gibi değil öyle. Yani bakın böyle bir torba yasa çıkardım, sonra herkes evet diyor hani iktidar partisindeki falan. Orada işler öyle işlemiyor.
Hatta nasıl işlediğini kafanızda güzel canlandırabilmek için izlemediyseniz Netflix'te House of Cards, hatta ilk sezonunu izleseniz yeterli. Orada Kevin Spacey'nin işte senatoda nasıl oy topladığını bilmem neyi bir izlemenizi isterim. Şimdi bunu niye örnek gösteriyorum? Çünkü orada işler özellikle kamu tarafında acayip vakit alıyor. İşte yok onu golfe götür ikna et, yok işte sen buna imzanı verirsen ben de sana başka bir şeyde destek atarım şeyler, böyle siyasi çıkarlar, bir sürü alışverişler, takaslar, pazarlıklar. Yani işte Biden iktidar olduğundan bu yana daha yeni şey edebildiler, senatodan geçirebildiler. Daha da bir sürü aslında önlerinde taş konacak şey ihtimal var Cumhuriyetçiler tarafında. Yani o yüzden bu 750 milyar dolar hop diye zaten piyasaya yansıyacak değil. Bir de yani çok saçma bir zamanda geldi. O yüzden de bence bu fiyat hareketi çok anlamlı olmadı piyasalardaki. Çünkü onu da şöyle anlatayım. Vakti zamanında işte pandemi yüzünden Fed böyle faizleri sıfırlayıp varlık alımları yaparken piyasaya trilyonlarca dolar basarken Powell çıkıp şey demişti. Bakın demişti, biz demişti Fed olarak, Merkez Bankası olarak para politikası işte izin verdiği çerçevede elimizden gelebilecek her şeyi yaptık ekonomiyi canlı tutmak için şu pandemi döneminde. Bundan sonrasını artık daha devamını getirmek istiyorsanız, bu canlılığı sürdürmek istiyorsanız kamu politikasının artık devreye girmesi lazım. Orada işte kamunun yeni harcama şeyleri, bill'ları bilmem neyle ortaya çıkması lazım demişti. Bu işte bugün onaylanan şey de tasarı da işte şey aslında o günün şeyi planları içerisindeydi. Ama bakın bugün nereye geldik? Amerika'nın falan beklemediği bir hiper enflasyon oldu. Her şeyin fiyatı uçuyor. Adamlar da resmi enflasyon %10'lara çıktı. Gayri resmi işte saklanan rakamlarda gıdada %20, işçilikte %30, arabada %20, evde %30 falan gibi enflasyonlar söz konusu. O yüzden şimdi Fed frene basmaya çalışıyor işte. Faiz arttırıyor, agresif faiz arttırıyor. Ondan sonra bir an önce enflasyonu törpülemek istiyor. Hatta bu enflasyonu törpüleyebilmek için resesyon yaratmaya da razı. Şimdi Fed'in yapmaya çalıştığının tam tersine enflasyona mücadele edeceğiz derken böyle bol kamu harcamasını şey edecek, ne derler, sebep olacak bir bill ortaya çıkarıldı. O yüzden şey hani bu aslında Fed'i daha da şahinleştirecektir. Eylül'de tekrar toplandıklarında işte şey ne derler <laughs> hükümet şey iyice para harcamaya başladı. Enflasyon hızlanacak diye. Bir de biliyorsunuz geçen hafta ABD işsizlik verileri de beklenenden iyi geldi falan. Tamam diyecek, ben iyice faizleri yükselteyim. Bir puansa bir puan, işte iki kere 75 ise 75, öyle. Bir de Amerika nasıl resesyona girmiyor diye dünyayı iyice zora sokacak şeylere, hamlelere gideceklerdir. Amerika'da da işte faiz arttıkça dolar endeksi yükseliyor. Dolar kuvvetlendikçe diğer para birimleri düşüyor. Küresel ekonomi yavaşlıyor. Ondan sonra enerji fiyatları yükseliyor. Petrol gibi şeylere falan talep azalıyor.
Avrupa ve ondan sonra gelişmekte olan ülkeler resesyona girebilir. Onunla beraber de işte kripto para piyasaları da canlanmaz. Yani küresel görünümde bugünkü haber hiçbir şeyi değiştirmiş değil. Bir de arkadaşlar, geçtiğimiz hafta pazartesi de bunu demiştim. Şimdi tekrarlayayım sizin için. Yani kripto böyle içler acısı bir durumdayken sadece fiyat hareketi olarak değil, işte bu şeyler, büyük yatırım fonlarının patlaması, borsaların likidite sıkıntısı yaşaması, ondan sonra hacklerin artıyor olması, yok o köprü hackleniyor, şimdi Solana cüzdanları hacklendi biliyorsunuz geçenlerde yeni falan. Şimdi böyle bir ortamda piyasadan suyunun %80 çekildiği bir şeyde yatırım piyasasında yeni yatırımcı ya da işte parasını çekmiş olan eski yatırımcı buraya para getirmez. Burada insanları öyle %5, %10, altcoin'lerde %20 yükselişle heyecanlandıramazsınız. İnsanlara tekrar böyle gazete manşetleri olacak şekilde bakın Bitcoin ralliye koşuyor, altcoin'lerde 1000 kat yapan altcoin'ler türemeye başladı yine falan. Vay NFT gibi yeni bir teknoloji çıkmış vesaire gibi. Hani genel kitlelerin de kriptoya geri dönmesini sağlayacak skalada bir heyecan yaratılması lazım. O olmadığı sürece yani böyle işte de teknik analiz grafiklerinde çizdiğimiz range'ler arasında işte bu hafta %10 düştü, yükseldi, sonra gene %10 düştü. Bunun dışına çıkamayız. Hatta yani ben hala bir bacak kriptonun çok sağlam düşeceğini düşünüyorum. Çünkü kriptodaki işte deleveraging süreci henüz bitmiş değil. İşte bu yatırım fonlarının, borsalarının falan işte yüksek kaldıraçlarla, hiper kaldıraçlarla yükselişi oynayıp sonra likide olmasının şeyleri, enkazı daha henüz temizlenmiş değil. Yani çok amiyane tabirlerle çok özet geçecek şekilde anlatıyorum size. O yüzden ben hani hala daha şeyi ne derler, bol bol yatırım yapalım, kriptoya gene girelim diyecek kıvama gelmedim. Biliyorsunuz ben orada size böyle çok kutsal bir direnç çizmiştim. 24.250 dolar demiştim. Bakın ne hikmetse her yükseliş dalgası 24.200'lerde, 24.230'larda tıkanıp sonra geri düşüyor. Yani o şey direnç öyle sadece bir tane teknik analiz, 3 tane noktayı birleştirerek çizdiğim bir şey değil. Çok geçmiş fiyat hareketlerini ve yani bir sürü on-chain datayı şey ederek, sindirerek burayı geçmediği sürece ben işte ayı görünümü boğaya çevirmem diyorum. Bakın yani zaten fiyat hareketleri de beni destekliyor. Birkaç takipçimiz Solana'daki hack olayından bahseder misin demiş. Demin zaten değinmiştim, onun da detayını açıklayayım. Bu Solana'ya hizmet eden hot wallet'lar. Hot wallet dediğimiz biliyorsunuz internete bağlı, sürekli bir yerlerle iletişim halinde olan sıcak cüzdanlar. Onlardaki bir yazılım açığından dolayı bu cüzdanların içi boşaltılmaya başlandı. İşte Solana Network üzerinde bu cüzdanları kullanan insanlar hesaplarını bir açıyorlar. Aa, para gitmiş falan. Öyle olunca tabii Solana'ya olan güven iyice düştü. Onunla beraber zaten fiyatta da yatırımcılar cezalandırdı. Ama olay şu ki Solana'nın kendi core yazılımında, yani işte o blok zincirinde herhangi bir güvenlik açığı yok. Sadece işte o Solana Network'te işlem yapmanızı sağlayan hot wallet'ların o aradaki bağlantı protokolünde bir güvenlik açığı bulunmuş. Şimdi işte onun ne olduğu tespit edilip ona göre bir açıklama bekleniyor.
Sadece tek bir cüzdan sağlayıcısı da değil bu arada. Yani Solana'ya hizmet eden bir sürü cüzdandan işte private key'lerin şey olmasıyla, açığa çıkmasıyla bu açık güvenlik açığı yüzünden işte hesap boşaltma olayı olmuş. Yani o yüzden olay yine dönüyor dolaşıyor, şeye geliyor. Yani siz uzun vade paranızı saklayacaksanız bir aracıya emanet etmeyin. Bunu bir soğuk cüzdanda tutun. İşte bu Ledger Nano'lar biliyorsunuz geçtiğimiz hafta çekilişte vermiştim. Şimdi sonuçlarını da zaten ilk yoruma paylaşıyor olacağım. Bu tip şeyler saklarsanız internetle falan bir bağ olmadığı için, adı üstünde soğuk cüzdan olduğu için yani paralarınız, coinleriniz güvenle saklamış olursunuz. Burada böyle yeni teknolojilerde yatırım yapıyorken, yeni şeyler deniyorken işte MetaMask'te de bir sürü hack oluyordu. MetaMask'te de çok açık bulundu. Bu ama Ethereum'un bir zayıflığı olarak yorumlanmadı. Ama şimdi mesela Solana'ya yükleniyorlar. Solana'nın şeyiymiş, açığıymış gibi. Aslında orada aracıların işte Solana Network'le irtibat kurmak için kullandığı yazılımda bir problem varmış. Eğer hani siz de NFT alıp satıyorsanız ya da DeFi'lere bağlanıyorsanız, hani aktif kripto yatırım yapıp başında duran biriyseniz uzun süredir kullanmadığınız sitelere o cüzdanları bağlıyorsunuz ya, hani buna yetki ver, buna bağlan falan. O yetkileri ayarlardan girip kapatın. Çünkü öyle orada X bir siteye yetki veriyorsunuz. Sonra onu unutuyorsunuz. Sonra site hacklendiğinde ya da o köprüyü kuran yazılımda bir açık bulunduğunda adam girip oradan patlatıyor cüzdanları. Kendi namına işlem yapıp çekiyor. O yüzden hani ona dikkat edin. Kripto biliyorsunuz çok riskli bir yatırım aracı. Potansiyeli yüksek ama daha yeni keşfedilen teknolojiler üstüne yatırım yapıyoruz. O yüzden burada zaten uzun vadeli yatırım yapacaksanız paranıza sahip çıkmayı bilmeniz gerekiyor. Öyle bir borsaya koyduğunuz zaman, bir cüzdana tak koyduğunuz zaman falan bütün paranızı başkasına emanet etmiş oluyorsunuz. O da art niyetli çıkabilir. Paranızı o da alabilir ya da işte böyle güvenlik açıklarında bilmem ne karambole gitmenize neden olabilir. Yani gördüğünüz gibi piyasalarda şey yani çok benim görünümümü değiştirecek bir gelişme yok. Bu ara ne alınır derseniz geçtiğimiz haftaki videoda zaten hani bugün ille sepet yapılırsa ne alınır gibi bir konu işlemiştim. İzlemediyseniz sağ üst köşeye yine linkini bırakayım, muhakkak bakın. Bu ara bence Ethereum alınır arkadaşlar. Yani hatta ben Ethereum alınır dediğimde 1000 dolarlardaydı fiyat. Bakın yani son bir ayda oradan %80 yükselmiş durumda. Eylül'e kadar işte bu Ethereum 2.0 merge gerçekleşene kadar da orada kriptoda genel olarak hype Ethereum üstünde dönüyor. Ethereum ve Bitcoin biliyorsunuz zaten bu sektörün en sağlam iki oyuncusu. Çünkü bunlar birer yatırım aracı değil, bunlar birer şirketin ürünü değil, bunlar birer platform. Yani Amerika'da gibi kriptoyu çok sert regüle eden ülkelerde bile Bitcoin ve Ethereum platform statüsünü kazanmış durumda.
Bunlara hisse senedi demiyorlar, şey demiyorlar, varlık demiyorlar. Bunlar birer şeydir, teknoloji platformudur diyorlar. Niye? Çünkü aslında özlerini oluşturan o iş ispatı, proof of work mekanizmasıyla coinler belli bir enerji ve belli bir işlem gücü harcanarak üretiliyor. Yani Vitalik Buterin'in cebindeki Ethereum'lar ben koddan kendime şu kadarını aldım, arzın %20'sini ekip olarak biz alacağız diye ortaya çıkarılmış coinler değil. Onlar da madencilikle ortaya çıkarıyorlar, satın alıyorlar falan. Yani orada dağıtım çok daha adaletli olduğu için ve herkes madencilik yapabildiği için bunlar platform gözüyle bakılıyor. Bir de işte kaç senedir işlevselliklerini, kullanılabilirliklerini ve şeylerini, yazılım kalitelerini ispatladıkları için bunlar kriptodaki en garanti yatırımlar. Şimdi Ethereum çok büyük bir dönüşüme giriyor. Burada Ethereum sahibi olmanız, bu arada Ethereum'daki fiyat hareketinden kazanacağınız paranın yanı sıra size şey de sağlayacak. Şimdi madencilerin hepsi bu Proof of Stake yeni network'e geçme konusunda he deyip geçmeyecekler. Tıpkı Amerikan Senatosu gibi, Amerikan Meclisi gibi orada da böyle aykırı fikirler olacak, itirazlar olacak. Bu da Ethereum'un çatallanmasına neden olabilir diyorlar ki olacak. Orada tıpkı Bitcoin'in zamanında bol bol çatallandığı gibi yeni Ethereum çatalları olacak. Ama tabii bu çatallanma olmadan önce Ethereum alanlar diğer çatallanmadaki blok zincirlerde de aynı tokenlara sahip olacaklar. Atıyorum sizin 10 Ethereum'unuz varsa Ethereum 2.0'da da 10 Ethereum'unuz olacak. Eski çatallanan Ethereum'da da olacak. Aradan yeni bir çatal fork çıkarsa onda da olacak. Onların da bir parasal değeri oluyor biliyorsunuz piyasada. Yani çatallanmalar stock split, hissenin bölünmesi gibi olmuyor. İşte 100 dolar hisse ikiye bölündü 50-50 oluyor. Hani iki hisseniz oluyor ama dolar bazında bir değer kazanmıyorsunuz. Kriptoda o çok daha bereketli bir şey oluyor. İşte Ethereum 2000 dolar olur o gün. Yeni çatalı 400 dolar olur. 10 Ethereum varsa kafadan bir 4000 dolar sana havadan değer gelmiş olabilir. Sırf bu potansiyel için bile Ethereum tutulabilir. O yüzden Ethereum ağırlıklı sepetler yapmanızı öneriyorum. Bu ara bir de işte Ethereum'un rakipleri BNB, işte Algorand, ondan sonra Radix, işte Solana, bunun gibi coinlerde biraz işte riskinizi hedge etmek için, sepeti çeşitlendirmek için aralara serpiştirilebilir. Diyeceklerim de bu kadar. Yani olur da umduğum gibi piyasa düşmezse, bu 24.250'nin üstüne çıkabilirsek 28.000 dolarlara kadar bir rally görürüz. O arada da zaten arada böyle iyice güzel katlayacak değerini 3'e 5'e katlayacak altcoin'ler çıkacak olursa o zaman ekran başında oturup ben de analizini yapıp sizlerle paylaşıyor olurum diyerek bugünkü videoyu bitireyim. Haftanız güzel geçsin. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki incelemelerde, önümüzdeki videolarda da görüşmek üzere.